Günaydın dostlarım. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Eslem. Bugün günlerden Perşembe. Saatlerde neredeyse 8 oldu. Tam 8'de matematik denemesiyle başlayacağım. Paragrafımı ise matematik denemesinden sonra çözeceğim. Kahvaltımı da ettim. Şimdi tam takır bir şekilde denememi çıkaracağım, çözeceğim. Ondan sonra da bu akşam matematik özel dersim var. Birkaç yetiştirmem gereken ödevim kaldı. Onları falan halledeceğim. Evet dostlarım, şimdi benim denemem bitti matematik. Yapamadığım sorulara falan baktım. Biraz da dinlendim. Saatte 10.30 oldu. Şimdi ikinci etütüme geçeceğim. Etütümde 2 saatlik bir etüt ama orada da paragraf çözeceğim. Hatırlarsınız paragrafta ben gün gün çözüyordum. O kitap bitti bayağıdır. İlk böyle Türkçe denemeleriyle götüreyim dedim ama her gün her gün Türkçe denemesi çözmek de bir yerden sonra ağır gelmeye başladı. O yüzden paragraf kitabına başladım. Şuna başladım. Şöyle göstereyim. Bunu da koparıp koparıp götürüyorum kütüphaneye. Güzel oluyor. Bu arada haftada 2 defa Türkçe denemesi çözüyorum. Bir defa zaten genel denemeye gidiyorum. Kalan 3 günde de bir test cümlede anlam, bir test sözcükte anlam, 20 soruda paragraf olacak şekilde rutin yaptım onu da. Böyle hatta göstereyim, koparıp götürüyorum. Bu kitabı çok beğendim. Çünkü böyle her yıldan ve her sınavdan soruları alıp birleştirmişler. Atıyorum şöyle göstereyim. Bakın.
Böyle. Yani soruların kenarında yazıyor hangi yıla ait olduğu, hangi sınava ait olduğu. Tek kitapta birleşmesi hoşuma gitti açıkçası. Galiba şey yapacağım, hani bir gün cümlede anlamdan testleri çözüp paragraf çözeceğim. Diğer gün de sözcükte anlam, paragrafta anlam gibi yapacağım galiba artık. O şekilde bir yol izleyeceğim. Evet dostlar, şimdi öğle molamı verdim. 5 testim falan vardı problemlerde. O bayağı zamanımı aldı. Şu an 3,5 saat, 3,5 saatle 4 saat arası bir çalışmam var ama geçen videoda da değinmiştim. Saatlere çok takılmıyorum. Daha çok programımı bitirmeye odaklanıyorum. Bir şeyler yiyeceğim, edeceğim. 1 gibi de saat şu an 12.40. 1, 1'i 10 gibi de derse tekrar oturacağım. Bu sefer de TYT Kimya'dan Kimya Her Yerde'ye başlıyoruz ve TYT Kimya'yı bugün itibariyle kapatıyoruz. Biyolojiyi bitirdim. Bir tek TYT Fizik kaldı fen kısmında. Haftaya da sosyale başlayacağım gibi duruyor. TYT Fizik'te de optikteyim ama elektriği atlamıştım. Elektrik, elektrostatik, işte devreler, o kısımların hepsini atlamıştım. Onları da optikten sonra yapıp elektriği yapıp sonra AYT elektriğe başlayacağım fizikte. Öyle bir program yaptık. Denkleşiyorlar yani. Öyle.
Üstünde her yerde olan kimyasallardan bahsedeceğiz. Çevremizdeki gördüğümüz sabunlardan, deterjanlardan, yağlardan, polimerlerden
Bahsedeceğiz.
Gördüğünüz gibi kimya etütüm bitti ama testleri fazla olduğu için birazcık uzun sürdü işim. Birazcık uyudum. Açıkçası başım ağrıyor. Yani benim son zamanlarda en sık yaşadığım durum bu oldu artık, baş ağrısı. Ama hani normal bir ağrı da değil. Bu muhtemelen benim migrenim ortaya çıkıyor dostlar. Hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Ortalarda stres yapmıyorum diye gezdikten sonra benim migrenin ortaya çıkış şekli gerçekten. Bir şey söyleyeceğim size. Şimdi böyle hani sınava çalışırken falan stres yapmıyormuşuz gibi geliyor. Yapmıyorum gibi geliyor. Yani size de oluyor mu onu soracağım. Yapmıyorum gibi geliyor ama vücudum yani sürekli farklı tepkiler veriyor. Sürekli bir böyle kalp çarpıntısı, işte yok baş ağrısı bilmem ne falan. Bunları çok sık yaşar oldum artık. Yani çok garip geliyor. Bir yandan da şeyden de mi olabilir diye düşündüm. Gözümü tak çıkar yapıyorum ya. O acaba gözümü hani yoruyor mu, başıma mı atıyor onu da düşündüm. O da bence tetikliyor olabilir. Çünkü ben bunu geçen senelerde de yaşıyordum ama hani normal bir baş ağrısıydı. Şimdi bir yere bir saplanıyor ve oradan böyle kulaklarımı sızlatacak şekilde böyle bir keskin, sanki böyle alıp başımı sıkıyor böyle gibi hissediyorum o bölge. Çok dayanılmaz bir acı haline geliyor. Ben de mecbur uyuyorum. Ya da işte kahve falan içiyorum. Bir şekilde onu bastırmaya çalışıyorum ya da kafama böyle bastırıyorum. <laughs> Artık böyle yeni çözümler üretmeye başladım. Doktora gittim bu arada ama daha henüz bir şey çıkmadı. Bekliyorum. Yarın da zaten mola günüm biliyorsunuz. Belki size birazını çekerim. Ama mola günüm çok boş geçiyor ve mola günümde genelde edit yapıyorum. Hani bu arada ben artık videoları cumartesi günü sabah 8'e değil de akşam 6'da falan atmaya karar verdim dostlar. Çünkü şöyle bir durum var ki ben böyle bir analizlere bakayım dedim açıkçası. Uzun süredir bakmıyordum. Ve genel olarak izleyicilerimin aktif olduğu saatler zaten bu akşam saatleri aşırı yoğunsunuz. Yani aşırı yoğunluk var o bölgede. Hani gözüküyor grafikte de. Yani hatta ekrana koyarım. Böyle bir yoğunluk var hani orada. Ben de dedim ki hani en azından tam böyle sizin izlediğiniz zamanlara denk getireyim. Hem de ben böyle kendimi sıkıştırmam etmem. Öyle bir şey düşündüm. Dostlar ben bir şeyi de gördüm orada. Ve şok geçirdim. Ben sanıyordum ki izleyenlerin çok büyük bir kısmı benim abonelerimden oluşuyor. Ama öyle değilmiş. Yani aslında biraz düşünsem anlardım. Sonuç olarak izlenmeler 15.000 civarında. Benim 6.500 abonem var. Hani aslında o tahmin edilesi bir şey. Genel olarak izleyenler benim abonem değil. Ama bu kadar büyük bir oran beklemiyordum. %79, %78 civarı abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor. Ben böyle kaldım ne? <laughs> Bu kadarlık bir oranın izleyicilerim olduğunu düşünüyorum. Abonelerim olduğunu düşünüyorum. Ama çok garibime gitti.
Bundan sonra abone olun konuşmasını mı bekliyorsunuz? Siz bilirsiniz. Gerçekten hiçbir şey demiyorum. <laughs> Böyle o artışı izlemeyi aşırı seviyorum. Hani diyorum ki oha resmen hani onu ikna edebilmişim bana abone olması için falan oluyor. Beni sevmiş falan oluyor. <laughs> Ne diyecektim? Şimdi türeve geçiyorum. Saat böyle bir saatimiz var. 7'de de hocam gelecek. Yani 2 saatim var. Türevde de ne kadar sorum var biliyor musunuz? Hemen sayayım. 60 sorum var. Tam 2 saatim var. Hallederim, yemeğimi falan da yerim. Bu arada ben saçımı topluyorum aslında. Sonra video açacağım diye saçımı da açıyorum. Garip bir topuz oldu. <laughs> Garip bir şey oldu. Neyse dostlar, şimdi ben derse geçiyorum. Aradan gelen ses için kusura bakmayın, süpürge çalışıyor şu anda. Şimdi hemen saatlerimiz şu şekilde. Yani bir 15 dakikaya hocam gelir. Hemen kitaplarımı hazırlayacağım. Biraz limitte eksiğim kaldı açıkçası, limit fasikülümde. Ama çok önemli değil. Yine bu hafta açığı kapatırım diye düşünüyorum. Dediğim gibi biraz baş ağrılı bir haftaydı benim için. Bu hafta biraz daha onu göz ardı edip çalışmama bakacağım. Artık koleksiyon oldu. Trigonometri bitti sonunda. Sadece 2 test kalmıştı sonunda, o zor testler. Onları göstermem lazım, yoksa bitti olarak gözükmüyor. <laughs> Limit elimde, türev elimde, problem elimde. 2 tane deneme elimde. Çokgenler ve dörtgenlere giriş yaptım dostlar an itibariyle. Üçgenleri de ayrı bir kaynaktan baştan alacağım onu da. Öyle. Yani iki kaynaktan gitmeye başlıyorum artık geometride. Biraz aşağıya alayım şöyle. Öyle.
Tamam, geometri tamam. Problemi koydum. Başka bir şey var mıydı ya? Bunlar. Şöyle şimdi mutfağa gideceğim. Bugün sizinle konuşacak bir şey bulmakta çok zorluk çektiğimi fark ettim. Hiçbir şey bulamadım konuşacak yani. Sadece şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yaptım deyip geçiyorum. Normalde ağzım boş durmaz ama bugün bilmiyorum, bir gariplik var üstümde. Kalem alayım. Yapamadığım sorular var birkaç tane, onları soracağım.
2 hours later.
Evet dostlar, benim dersim bitti. Ben de bittim. Gerçekten şu da iyice pörtledi yani. Bir şey değil mi? Dün yoktu bu. Dün ama diyordum ki yarın video çekerim falan. Kesin bunu hissetti. Ben bir pörtleyeyim dedi.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu.
Artan azalanlığını gördük. Ekstremum noktalara değindik ve onlar hakkında sorular çözdük. Ben en çok böyle türevde bu kısımlarda özellikle bir şey değil mi? Kendi sözümü kesiyorum ama başım o kadar ağrıyor ki şu an. Bu aralar dediğim gibi çok böyle yorulduğumda falan ve yoracak bir şey de yapmadım kendime. Hani anlam veremiyorum kendime. Saat de 9.30 geçti bu arada. Ben biraz oyalandım. 9'da bitti dersim. Kitap mı okusam diye düşünüyorum, bilmiyorum. Çünkü hiç şu an mesela biyolojiyi seviyorum çalışmayı. O yüzden genellikle biyolojiyi böyle akşam saatlerine koyuyorum. Ama bu hafta böyle hem motivasyon düşüklüğüm vardı. Hem de biraz ruh olarak, ruh hali olarak böyle yani biraz zırttım yani, anladınız mı? Çok böyle oh, aman aman mükemmel bir hafta olmadı benim için ve ben böyle mükemmel olmayan haftalardan sonraki o cuma günü, yani yarın cuma ya. Yenilenme günüm diyorum ben ona, haftalık yenilenme günüm. Cuma günü böyle şey hissediyorum. Ders çalışma isteğiyle dolup taşıyorum. Çünkü hani haftam beni çok yormamış oluyor. En azından fiziksel açıdan. Böyle hani onu toparlama ihtiyacı mıdır yoksa hani o ara veriş sonunda derslere karşı özlem, o düzeni özlemek midir bilmiyorum artık orasını ama öyle bir ders çalışasım geliyor. Yarın da büyük ihtimal öyle olacak. Böyle takayım diyorum ama ışık yansıyor. Bu hafta sistemlerde sindirimdeyim ve beni sindirim çok yoruyor. Ben sindirimi hiç sevmiyorum. Bu sindirime, tepkimeler, enzimler nereden gelmiş, o oradan gelmiş, şunu etkilemiş, şu şunu aktifleştirmiş de, cart curt bilmem ne. Hani okuyunca anlıyorum ama sorular beni çok yoruyor. Neyse eninde sonunda yapacağım yani ama şu an bu ruh haliyle ben buna bulaşmak istiyor muyum emin değilim. Çünkü konuyu işledim ama konunun tekrarını mutlaka yapmam lazım sorusuna geçmeden. Şimdi onu kim çekecek? Yani şu an hiç o kafamda değilim. Hiç. Bakın hiç. Kendimi zorlamayı düşünmüyorum şu an.
Bazılarınız yorumlarda demiş ki akmıyor, gitmiyor falan. Bence çok güzel ilerliyor şu anda. Ben ya yüzü geçtim bu arada sayfa olarak ama yine az okumuşsun diyeceksiniz büyük ihtimal, biliyorum. Ama sarmamasından değil bu. Ama şu an gerçekten çok güzel gidiyor. Bu kitap beni böyle şey yaptı. Gerçekten meraklandırdı. Onun da nedeni şu. Çünkü ben kitaba mesela hiçbir şey bilmeden başladım bu arada. Kitabın ne alaka olduğunu hiçbir şey bilmiyordum. Sadece kitabı tam böyle okuyacağım, edeceğim, onu kafamda tasarladıktan sonra bir video gördüm ve körlük hakkında mıydı emin değilim. Ama körlüğe değindi ve bir şeyler söyledi. Ben dedim ki ha, konusu bu olabilir demek ki falan dedim. Ama çok dinlemedim, hemen geçtim. Sadece böyle ilk sayfada adamın başına gelen olaya değinmişti o videoda da. Ben de nasıl başlayacağını az çok biliyordum. Başladım. Gayet de akıyor. Beğendim yani. Akmaması kişiseldir diyelim o zaman. Galiba bunu okurum. Çünkü saat henüz erken de ama çalışmak da istemiyorum. Bunu okurum, sonra da yatarım diye tahmin ediyorum. O yüzden bu video bu kadardı. Dostlarım, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.